Sayın seyirciler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi için suç duyurusunda bulunan Ozan Özcan, İhlas Haber Ajansı'na konuştu. Özcan, silahlı tehdit mesajları aldığını söyledi.
Ozan Özcan, Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptaline vesile olan genç. Ankara'da yaşayan Hacettepe Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunu Ozan Özcan, bir gazetede İmamoğlu'nun diplomasına ilişkin haberi okumasının ardından durumu araştırmaya başladı. Araştırmaları esnasında YÖK denkliğinin Girne Amerikan Üniversitesi'ne bin dokuz yüz doksan üç yılında verildiğini fark eden Özcan, İmamoğlu'nun bu tarihten önce geçiş yaptığını fark etti.
E, Girne Amerikan Üniversitesi'nin YÖK denkliği bin dokuz yüz doksan üç yılında veriliyordu. E, ben bunu gördüm. Usulsüzlük olduğu çok belliydi. YÖK'ün yani denklik vermediği bir kurumdu. Sonrasında suç duyurusunda bulundum. Zaten kendisi de e, Girne Amerikan Üniversitesi'nde okumasına rağmen e, Doğu Akdeniz Üniversitesi diye geçiş yapmış.
Tüm bunları fark eden Özcan, İmamoğlu hakkında evrakta sahtecilik şüphesiyle yirmi Şubat iki bin yirmi dört tarihinde savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Ya evrakta sahtecilik de var. Sonrasında da iş buraya geldi. Soruşturma açıldı, kamu davasına döndü ve verdiğim hukuki mücadeleyi kazandım.
Suç duyurusunun ardından Özcan, tehditler aldığını belirtti.
Soruşturma başlatıldıktan sonra tehditler almaya başladım. Daha sonra tehditlerin dozu arttı. Benim annem ve abimi uzun namlulu silahla aradılar, tehdit ettiler. Sonrasında işte bana gelen birçok tehdit vardı, silahlı yine. Diğer üniversite mezunu arkadaşlar sokaklara çıktılar. Ya malumunuz zaten biliyorsunuz. Yani ben onların hakkını da korudum aslında ama karşılığında böyle şeyler yaşandı. Biraz kötü oldu ama asla pişman değilim. Ben şimdi polise gideceğim, yarını bekle, tamam mı?
E, işte polise değil savcı.